Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalımız Modelistlik Derslerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte peto cep çalışması yapacağız. Daha önce ben filoto çalışmalarından bahsetmiştim. Peto cebimizde e, filoto çalışmasına benziyor. Sadece tabii ki eni birazcık daha fazla. E, biz normalde e, yarım santim, altı milim, yedi milim bunları tek ya da çift kullanabiliyoruz. Bunları filoto cep diyoruz ama e, bir santimi geçen bütün cepler artık e, isim olarak adlandırılan peto cep olarak adlandırılıyor. Bunları genelde kabanların e, normalde el giren noktalarında, e, ceketlerin sol üst ceplerinde, e, arka ceplerde kullanabilirsiniz. Kullanacağınız yerler e, genelde kabanlarda ama çok fazla kullanılıyor zaten. Şimdi yer kalıbı olarak ben size göstereceğim. Ondan sonra da bu e, peto cebin nasıl yapıldığını e, bir örnek hazırladım. O örneğin üstünde anlatmaya çalışacağım. Bizim peto cep için vereceğimiz kalıp ilk önce diyelim ki hani ceket çalışıyorsunuz. Cekette belirleyeceğiniz nokta elli bir santimden az olmamak şartıyla elli bir elli iki gibi kullanabilirsiniz. Yan tarafa yakın olsun istiyorsanız zaten yerini kendiniz ayarlayabilirsiniz bunu. Tam yana yapıştırmadan tabii ki kullanın. İstiyorsanız şekillerini yine şurada hiza olarak elli bir elli iki bulduktan sonra isterseniz hani yan çevirmek isterseniz istediğiniz şekillerde bunu kullanabilirsiniz. Biz bugün diyelim ki ben bu şekilde yapacağım. Yana e, paralel değil de birazcık daha kavisin el şeklinde olmasını istiyorum. Bu şekilde bir e, peto cep yapıyoruz. Bu peto cep için vereceğim kalıp ilk önce bir karton kalıp olacak. Bu kartonla zaten e, çizim yapmak için kullanıyoruz. Bunu da e, cebimizin boyu e, on dört santimden kısa olmayacak. otuz sekiz bedende. Eğer ki kabanda bir parça daha elimin daha rahat hareket etmesini istiyorum diye düşündüğünüz noktalarda da on beş santim, on beş buçuk santim, en fazla on altı santime kadar çıkabilirsiniz. Tabii ki on altı santim otuz sekiz için biraz büyük bence. O yüzden bunu on beş santimde kabanlarda bırakabilirsiniz. Şimdi bunun için vermiş olduğumuz kalıp, diyelim ki ben on beş santimlik şu an bir kalıp yaptım. Karton kalıp. Eni de üç santim. Ben böyle bir peto cep çalışmak istiyorum. Şimdi bunun için vereceğiniz kalıplar bir torba vereceğiz. Bir de artı peto cebimizin kalıbını, kırım kalıbını hazırladıktan sonra tabii ki buna telamızı yapıştırdıktan sonra diyelim ben parçama telamı yapıştırdım. Kenarlarına bir santim dikiş payımı verdim. Sadece görsel olarak anlatmak için şu an dikiş payı vermiş gibi düşünüyorum. Hazırlık aşamasındayken telamızı yapıştırdığımızı varsayıyoruz. İlk önce bunu yüzü bu kısımda kalıyor. Tersinden ilk önce ikiye tam anlamıyla katlıyorsunuz ve şu kısımlarını temizliyorsunuz. Daha sonradan bunu çeviriyorsunuz. Çevirdikten sonra aynı şunun gibi kenarları Temiz şekilde kalacak. Çevirme işlemini yaptığımızı varsayıyoruz. Şimdi bir de tabii ki bunun için bir torba hazırlamamız lazım. Bu torbayı da diyelim ki ben yana şu şekilde gelen bir cep çalışması yapıyorum. Bakın şu şekilde tuttum. Benim zaten torbamın takılacağı noktalar burası olacak. O yüzden yaparken bunu elinizin içinde hareket edeceği kadar düşünün. İstiyorsanız elinizi kendiniz hani nasıl koymanız gerekiyorsa şu şekilde koyup, istiyorsanız elinizin şeklinde de istiyorsanız yine torbanızı oluşturabilirsiniz. Böyle söyleyeyim. En kolay şekilde böyle yaparsınız. Bunun başlangıç yerlerine, peto cebin geleceği yerlere, bitmiş noktalarına birer çıt işareti alıyoruz. Düz ipi ön, ön ortasına paralel şekilde alacaksınız. Bu benim cep torbam olacak ve ben bunu dört tane astardan kullanacağım. Çünkü e, içine baktığım zaman bu görünmeyecek. Eğer ki görünen ceplerde varsa e, karşılık kullanmadığınız noktalarda kendi kumaşından almaya çalışın. Şimdi ben bunu diyelim ki dört çarpı astar yazdım. Kenarlarında bakın üçer santim, altta da üçer santim boşluk bıraktım. Benim kullanacağım malzeme peto cep için sadece bu kadar. Ben yine dediğim gibi bunu size göstermek için yapıyorum. Şimdi e, vurduğumuz şekliyle kumaş halinde de göstereceğim. Bizim normalde vermiş olduğumuz kalıplar sadece bir adet kırım kalıbı, kesim kalıbımız ve oluşturacağımız torbamız. Peto cep için bize modelistlerin vereceği kalıp bu kadar olacak. Şimdi çalışma şeklimize geçersek eğer. Şimdi burada bir tane hazırlanmışı var, bir tane de vurulmuşu var. Ben şimdi bunun üstünde tarif edeceğim size. Ee, şimdi e, peto cebi ilk önce çizime başlıyoruz. Diyelim ki ben şimdi e, sağ ön taraf hazırlayacağım. Diyelim ki benim cebim böyle bir cep. Şimdi kırım kalıbınızı e, aldığınız zaman şu benim normalde vermiş olduğum kesim kalıbıydı. Yani buraya vurulan parça. Gördüğünüz gibi uç tarafları temizlenmiş. Şimdi ilk önce peto cebim çizdiğim yeri göstereceğim bakın. Şu kısımdan itibaren ben size kalemle göstereceğim. Benim çizim alanım, ben diyelim ki böyle bir peto cebi yerlerini işaretledim. O bölgede çizdim. Çizdikten sonra en son çizdiğim noktaya, yani bu taraftaki kısmını düşün. Bu tarafa, bu benim çizim kalıbım. Vurduğunuz yer tam anlamıyla çizginin bu noktası olacak. Yani alt taraftaki çizim yerimiz. Tam buradan itibaren vuruyorsunuz. Vurduktan sonra kesinlikle bedene taşırma yapmıyorsunuz ve kapağın son noktasında bir iğne bile geçmeyecek şekilde bu kısımda bitirme yapıyorsunuz. Aynı şekilde yine başlarken de kesinlikle bedene geçirmeden yapıyorsunuz bu işlemi.
Bu torbamızı da vururken bu sefer bu vurduğumuz çizginin bir santim ilerisine vuruyoruz. Bunu da daha sonradan niye bir santim diye söyleyeceğim. Bunu içeriye gizlemek için kullanıyoruz. Vurduğumuz yer bakın yine peto cebin başlangıç noktasından bu sefer iki üç milim kadar buradaki miktarın biraz daha gerisinden vuruyoruz bakın. Şu kısımla buradan tekrar geleceğiz ve bu kısımda bitirmek üzere yine iki üç milim kadar pay bırakıp burada bitiriyoruz. Bunu da bir santim geriden vurduk. Şimdi arka tarafta vuruluş yerlerini görüyorsunuz. Normalde yine benim çizmiş olduğum alan. Birincisi peto cebi vurduğum yer, bir santim ilerisi de torbayı vurduğum yer. Bakın torba birazcık daha peto cebe göre geride kalmış oluyor. Şimdi bakın özellikle buraya ben üçgenler çizdim ki bunu birlikte yaracağız şimdi. Şimdi ben daha iyi kesen bir makas alayım. Bu makasla bakalım olacak mı? Vurduğum yerin tam orta noktasından itibaren bakın kumaşa bir ilk önce bir çizik attım. Bu çizikten itibaren tam yarısını bulacak şekilde, bunda tela da var. O yüzden birazcık daha zorlanıyor. Şöyle geçelim. Alttaki siyahı tabii tutturmadan sadece bakın şu şekilde geldim. Burada tam peto cebin uç noktasına kadar geliyorum. Burada da tam torbanın uç noktasına kadar geliyorum. Şu şekilde bir üçgen oluşturdum. Aynı işlemi tabii ki bu tarafta da yapıyoruz. Katlarınızı bozmadan sadece bakın benim üstteki bedendeki yerime kadar geliyorum. Yine burada da tam uç noktadan itibaren tam ucuna kadar geldim. Burada da yine bu uca kadar geldim. Şimdi yüzüne çevirdim. Şimdi benim peto cebim bakın kendiliğinden zaten meydana çıkmış oldu. Bu torbayı da alıyorum. İç tarafa doğru veriyorum. Ve benim çizmiş olduğum yer bakın ortaya çıktı. Burası benim astarı vurduğum nokta. Buradaki astarı vurduğumuz noktanın da önemini burada anlayalım. Bakın bu üstüne bindiği zaman benim torbam arada kalmış olacak. Ve buralara kadar çıkmadığı için de zaten yüzeyden herhangi bir şekilde görünme yapmayacak. Şimdi düzgünce çevirdikten sonra bakın en son benim bir torbam daha var. İkinci torbanın vuruluşunu gösteriyorum.
Bu sefer e, peto cebin şu şekilde size tekrar tersinden göstereyim. Peto cebin takıldığı yerden itibaren ikinci torbayı vuruyorsunuz. Bu şekilde çevirme işlemini yaptıktan sonra. Bunu da aynı şekilde yine bu kısımdan itibaren yine şuralara taşmayacak şekilde buraya monte ettiniz. Monte ettikten sonra şuradaki uç noktaların özellikle dışarıya çıkışını sağlayın ama bu yüze doğru. Şuradaki minik üçgenler, şuradakiler kumaşın patlamaması için bedenin bu kısmında kalmalı. Bu üçgenleri de kumaşın yüz tarafına doğru çıkardıktan sonra şu şekilde içine gizleyip en son gördüğünüz gibi şu şekilde bir çımayla ya da istiyorsanız süs dikişini gaze kullanmak istiyorsunuz. Köşe gelip bir gaze ile aynı şekilde şu şekilde yatıracaksınız. Zaten alttaki torbalarınız vurulmuş olacağı için görüntü olarak böyle bir görüntümüz ortaya çıkacak. Daha sonradan bunu buraya vurduğumuzu söylemiştik. Bunun fazla kalan kısımlarını da tam anlamıyla şu kısımdan itibaren torbanızı oluşturduktan sonra bitiş noktalarından itibaren ondan sonra fazla kalan kısımlarını overlock'unuzla istiyorsanız kesebilirsiniz. Bakın vuruluş biçimini burada tekrar ayrıntısıyla göstereyim. Bu benim alttaki vurduğum noktaydı zaten. En son şurada peto cebin o kısmındaki yere de ikinciyi bağladım. En son da dip köşeden itibaren gelip torbamı oluşturdum. Oluşturduktan sonra da fazla kalan kısmını isterseniz overlock'unuzla atabilirsiniz. Yani bizim torbanın başlangıç ve bitiş alanında peto cebin tam bittiği ve başladığı alanlar olacak. Bugünkü çalışmamızda peto cep çalışmasıydı arkadaşlar. Görüldüğü gibi. Dilerim anlatabilmişimdir. Ee, zaten denedikçe bir iki yapmadan sonra siz de rahatlıkla yapabilirsiniz. Tabii e, bunu modelist arkadaşlar sadece öğrenmeleri açısından tarif ediyorum. E, tabii ki ustalarımız bunları bizden çok çok daha iyi yapacaklar. O yüzden bizim vermemiz gereken kalıplar olarak hem gösterdim, bir de ufak bir çalışmayla izah etmeye çalıştım. Bugünkü çalışmamız bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.